Hadi başla. Hanginiz kırmızı?
Üst.
<laughs> Ya iz değil o. Hermione'ydi bir kere.
Hermione.
<laughs> Şu anda McGonagall deliriyor. Top nerede ya?
Oha! Nasıl oluyor ya?
İşte bu yüzden onunla oynamıyorum. Ne sandın?
At artık.
Evet, bugün inşallah atacak.
Lan! Heh.
Hadi hadi hadi. Aa! Aa, of of.
Hele şükür, hele şükür, hele şükür.
Resmen
Yalnız o kadar abartmayın. Bak masa sallanıyor, sandalye de sallanıyor, ben de sallanıyorum. Yakında öleceğim herhalde.
herkes sallansın.
E siz sallanmıyorsunuz ya yerde.
Ya.
Ya of, sinirim bozuldu, bir gol atamadım. Sadece bir gol atamadım.
Çok güzel attın yalnız he. Bu kadar güzel gol görmemiştim.
Ya! Ya ben Ay ben sıfırım ama Hermione 4.
Var ya çok güzel oynuyorsun gerçekten.
Hermione çok iyi oynuyor ya.
McGonagall ise 0.
Olsun, ben de iyiyim.
Bir yıldır oynamıyorum.
Evet bu
Çıldırmam normal değil mi?
Ne?
Benim çıldırmam normal bence.
Normal normal. Az önce ben de 7 kere çıldırdım.
İstemiyorum, görmek istemiyorum.
<laughs> Ay çok başarılısın ya.
Ya bence benim delirmem normal, saçımı hoşmuyor olacağım ya.
Seni göstereyim mi? Zaten yaklaşık 2 ay sonra göster.
Vur. Çevir. Kaleci.
Yok konuşabilir.
Ha, video yayını mı yapıyorsun?
Ya of ya, ben biliyorum sıfır 7 oldu.
Video ama konuşabilirsiniz.
Aramızda 7 fark var ya.
Sen daha sıfırsın, yazık yazık. Ben en azından 1-2 gol atıyordum.
Vallahi billahi ben de anlamadım bu işi.
Vallahi sıfırım ya. Nasıl oluyor? Vallahi Hermione değil. Golcü resmen. Nasıl bu kadar iyi oynuyor ya?
Ellerini kullanıyor işte.
Ve beynimi.
Elleriyle çeviriyor. Sonra da atıyor bir şekilde bir şeyler yapıyor.
Hayır!
O son 2 gol kaldı Hermione'nin kazanmasına.
Ay, Hermione daha mı iyi oynuyor?
Harry Potter'ı seviyor diye Hermione koyduk işte adını. Hele şükür bir gol attı ya. Hele şükür hele.
Ne kadar sevindim.
Ne oluyor?
8'e 1. Bu da bir şey.
Nedir?
Her oyundan sonra.
Hermione çıldırıyor.
Yarısını yere attım ya. Hadi mavi.
Sevinmek normal.
Hermione? Ne oldu? Son 3 turdur kaybediyor.
Biraz mutlu olsun insan.
Çok da abartma ama bence. <laughs> Bence de. Son bir gol. Hermione'nin kazanmasına.
Sıra bende.
Aklımda oynuyorsunuz değil mi?
Bu arada sana McGonagall değil de Hermione mi deseydik?
Çünkü o acemi ben.
Aynen, McGonagall müdür yardımcısı ya, Hermione de öğrenci.
Falan.
Ya o
At artık.
Ya! Ya yenildim ya.
Ve maç bitti. Maçı Hermione Granger kazandı.
Of.